Herkese merhabalar. 3. sınıfta büyük harfleri öğreneceğiz. Tonguç'um hazır mısın?
Öğretmenim çok heyecanlıyım. Çok büyük harfleri, çok küçük harfleri biliyorum da büyük harfler de mi var?
Hiç heyecanlanma. Gerçekten harflerimiz... Hiç endişelenmene gerek yok. Küçük harfler şunlar mesela. Diyelim ki B, Ü,
A, A.
B, Ü. Bak bunlar küçük harfle yazılmış oluyor. Ama büyük harf dediğimiz...
A, Y'nin üzerine de Ü koydunuz hocam.
Bak B, <laughs> pardon kafam karıştı.
<laughs>
Ü, Y, Ü, K ise büyük harf oluyor. Fakat biz burada büyük harflerin kullanıldığı yerleri göreceğiz Tonguç'um. Şimdi şunu asla unutma. Cümlelerin ilk kelimeleri büyük harfle başlar. Mesela kardeşimle oyun oynuyoruz derken buradaki biz K'yi büyük harfle yazıyoruz. Neden? Çünkü bu cümlenin başlangıcı kardeşimle sözcüğü. O zaman biz bak bunun ya da bunun ilk harfini büyük harfle yazmadık. Sadece iyi bir başlangıç yaparaktan dedik ki o zaman büyük harfle başlayalım.
İyi bir başlangıç yapalım öğretmenim.
Mesela burada ilk teneffüs 40 dakika sürecek. Biliyorsun bu şey bittikten sonra, koronavirüs bittikten sonra, ellerimizi yıkayıp virüsü öldürdükten sonra yakın bir zamanda okullarımız açıldığı zaman inşallah ilk teneffüsümüzü Milli Eğitim Bakanı ne dedi?
40 dakika.
40 dakika dedi. Bu da güzel bir haber. Sen kaç dakika olmasını istiyorsun teneffüslerin Tonguç'um?
Öğretmenim teneffüslerin yaklaşık 7 saat olmasını bekliyorum, temenni ediyorum.
Ne yapıyorsun <laughs> Tonguç'um?
İnşallah olur. Bir ders olsun ve hemen gidelim. Hatta hiç ders olmasın. O da güzel olabilir.
Tonguç'um ne diyorsun? Bir saatlik teneffüs mü olabilir? Ne yapıyorsun? Şimdi bak, ikincisi de sıra. Peki sen Milli Eğitim Bakanı olsaydın teneffüsleri kaç dakika yapardın, dersleri kaç dakika yapardın? Onu da sorayım bari.
Ben Milli Eğitim Bakanı olsaydım öğretmenim teneffüsleri en az öğretmenim 2 saat yapardım ve dersleri de 3 dakika yapardım.
Güzel. Güzel. Gerçekten birçok kişilerin destekçidir. O zaman eğer seçimlere katılsan bütün öğrenciler sana oy verir herhalde.
Kesinlikle bir numara olurdum.
Bak şimdi üçüncü cümlemizde de sıra bana gel derken S harfini büyük yazdık. Neden? Çünkü cümlenin ilk kelimesi sıra. Aynı zamanda Tonguç evladım benim dizelerin ilk kelimeleri de büyük harfle başlar. Bir uçurtma yaptım telli duvaklı, kuyruğu ebem kuşağı renginde. Bir salı verdim gökyüzüne, gökyüzünü gördüm. Bak buradaki şiirde de ilk dizeler, dizelerin ilk kelimeleri yine büyük harfle başladı. Yazıların başlıkları da yine büyük harfle başlar. Mesela tamam büyük harfle yazılabilir. Her kelimenin baş harfi büyük olabilir. Mesela sen bir başlık atıyorsun. Tasarrufun önemi dedin ya. Buradaki bütün kelimeleri, bütün harfleri büyük harfle yazabilirsin. Ya da büyük harflerin yazılışı dedin. Sadece B, H ve Y. Yani kelimelerin ilk harfini büyük yazabilirsin. Ya da senden kaçmaz dedim mesela. Burada da tüm hepsini büyük harfle yazabilirsin.
Benden kaçmaz öğretmenim. Her şeyi yakalarım.
Şu da çok önemli Tonguç evladım benim. Başlıklarda yer alan ile ve V gibi kelimelerin baş harfi asla büyük yazılmaz. Mesela Kerem ile Aslı derken i'yi küçük yazarsın. İşte
Aa, Kerem'i küçük yazmışlar ama.
yok, Kerem'in K'si büyük.
Ha, büyük.
İşte Leyla ile Mecnun derken i'yi büyük yazarsın. Veya Leyla ve Mecnun derken bak bir daha göstereyim şöyle. Mesela savaş ve barış dedim mesela. Savaş ve barış diye yazarsın. Dolayısıyla buradaki V'yi küçük harfle başlatırsın Tonguç'um. Özel isimlerin ilk harfleri büyük yazılır. Mesela ad soyad dedin ya, diyelim ki evet yazıyorum.
Tonguç Tonguçoğlu.
Tonguç Tonguçoğlu diye yazdın. Tonguçoğlu diye. Burada hem ismi hem de soy isminin ilk harfini büyük yazdın. Ülke mesela neresi? Türkiye. Buraya yazalım. Türkiye. Şehir mesela diyelim ki İstanbul. İlk harfi büyük yazdın. Hayvan isimleri mesela kedinin ismi var mı? Senin kedin var mı Tonguç? Sen kedisin.
Miau.
O ayrı mesele. Kedinin ismi var mı Tonguç evladım?
Kedimin ismi öğretmenim Mıcır.
Mıcır mesela. Veyahut da bilinen kedi isimlerinden Duman, Tekir.
Tekir.
İşte bunların hepsi bak
Ben kedime Domates ismini koydum.
domates de olabilir fark etmez. Domates, patates, salça, ketçap fark etmez. Hangi ismi koyarsan koy. Kedi eğer özel bir isim aldıysa onun ilk harfini büyük yazmamız gerekir. Aynı zamanda Tonguç evladım benim özel isimle birlikte kullanılan unvan ve lakaplar da büyük harfle başlıyor. Mesela unvan yani böyle onun şeyi.
Unvan ne demek öğretmenim?
Mesela diyelim ki Mustafa Kemal Atatürk'ün unvanı Gazi.
Gazi Mustafa Kemal.
Gazi Mustafa Kemal'dir. Mesela diyelim ki bir adam diyelim ki şeydir ne demiş mesela Ali İhsan Bey'in unvanı müdür yardımcısı demiş. Müdür yardımcısı Ali İhsan. Cihan Hoca mesela H'si büyük harfle. Ceyda Hanım, Ahmet Bey derken bu unvanları hep...
Anneme Aylin Hanım diyorlar benim.
Evet çünkü o onun unvanı olmuş oluyor. Çünkü...
Hanım büyük mü yazılır he?
Evet hanım büyük yazar. Ama sen annene veya teyzene mesela diyelim ki Ayşe teyze derken senin akraban olduğu zaman onu küçük harfle yazarsın. Sokak mahalle isimleri de büyük harfle başlar Tonguç Eren diyor. Mesela Emel Sümbül Sokağı'nı geçti. Bak S, S bunlar büyük. Keçiören'in Bağlarbaşı mahallesinde oturuyorlarmış dediğimizde yine B, M ve Keçiören tabii ki bir ilçe adı olduğu için büyük harfle başlar. Mektuplarda hitap sözcükleri büyük harfle başlar Tonguç.
Ne kadar basitmiş. Her şeyi büyük harfle yazıyoruz.
Gibi değil mi? Sevgili arkadaşım Cihan. Çok değerli büyüklerim diye mesela bir mektup yazdın. Hatırlarsan geçen gün mektup yazma videomuzda da söylemiştik. Buraya sağ üst köşeye tarihi yazıyorduk. Altına günü yazıyorduk. Şurada sevgili Tonguç, sevgili Tankut derken S'yi de T'yi de sevgili arkadaşım Cihan derken S'yi de A'yı de.
Sevgili öğretmenim.
O zaman S'yi de Ö'yü de.
Canım gibi değerli öğretmenim.
Orada hep canım gibi değerli öğretmenim derken sevgili öğretmenim derken S ve Ö'yü büyük yazıyorsun. Gezegen ve yıldız isimleri de büyük harfle başlar. Mesela Güneş sisteminin içinde dünya 3. sıradadır derken buradaki D'yi büyük yazıyoruz. Ama seni dünyala...
Niye birinci değiliz öğretmenim?
Maalesef şu anda yarışıyoruz. Bakalım ileride belki sıramızı yükseltebiliriz.
Aa.
Seni dünyalar kadar çok seviyorum derken buradaki D'yi yine küçük yazıyoruz. Dolayısıyla şöyle bir şey var Tonguç'um. Mesela diyelim ki Ay dünyanın uydusudur derken bak böyle kesme işaretiyle ayırıyorsun. Çünkü bu coğrafyada, sosyal bilgilerde bunu kullanıyoruz. Ay dünyanın uydusudur derken A'yı da D'yi de büyük yazıyoruz. Ama onu dünyalar kadar özledim derken bak onu dünyalar...
Sizi dünyalar kadar seviyorum öğretmenim.
Teşekkür ederim. Gerçekten çok iltifat ediyorsun. Galiba borç isteyeceksin benden. Onu dünyalar kadar...
Hayır, not isteyeceğim sizden.
Aa, o da olur fark etmez. Onu dünyalar kadar seviyorum dediğimizde buradaki D'yi küçük yazıyoruz. Niye? Bu abartma anlamında kullanılmış oluyor. Şimdi gelelim başka bir sayfamıza. Artık yavaş yavaş konumuz da bitiyor.
Bayram isimlerinin her sözcüğü büyük harfle başlar. Mesela Kurban Bayramı. Şimdi yakında ne var? Ramazan Bayramı gelecek değil mi? Ramazan ayından sonra. O Çocuk Bayramı var 23 Nisan'da hemen yakın bir zamanda.
Çocuk bayramı var.
Zafer Bayramı.
Dünyada tek çocuk bayramını biz kutluyoruz öğretmenim.
Evet, çünkü 23 Nisan 1920'de biliyorsun Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı ve bu meclisin açılışının kutlanmasını Mustafa Kemal Atatürk çocuklara armağan etti.
Başka hiç kimse kutlamıyor.
Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı, yine bunlarda da bayram isimleri büyük harfle başlamış oluyor. Belirli gün ve haftaların her sözcüğü büyük harfle başlar. Mesela Anneler Günü, Trafik ve İlk Yardım Haftası derken hep A'yı da G'yi de buradaki ilk harfleri de büyük yazıyoruz. Gazete, dergi, kitap adlarının her sözcüğü büyük harfle başlar. Bilim, Çocuk Dergisi, Keloğlan ile de bak buradaki i'yi küçük yazdık. Niye? İle, V gibi şeyler küçük yazılıyordu. Gün ve ay adları Tonguç evladım benim büyük harfle başlar. 10 Kasım 1938, 1 Ocak 2023 Salı günü dediğimizde S, O bunlar hep büyük harfle başlıyor. Her Nisan madımak toplama gideriz dediğimizde bak N'yi küçük yazıyoruz. Ama her salı buluşmak alışkanlık oldu dersen yine küçük yazıyoruz. Fakat diyelim ki buradaki S'yi büyük yazıyoruz. Peki hocam biz ne zaman büyük ne zaman küçük yazacağız? Eğer böyle günün yanında ayın yanında rakamlar varsa 1 Ocak 2023 Salı falan filan diyorsa büyük harfle yaz. Ama böyle cümlenin ortasında rahatça kullanılıyorsa, belirgin bir tarih söylemiyorsa o zaman küçük harfle yazabilirsin. Şimdi bugün neler öğrendik Tonguç'um? Büyük harflerin nerelerde kullanıldığını öğrendik. Büyük harflerin kullanılmaması gereken yerleri öğrendik. O zaman hemen şimdi gel bakalım. Şurada programımızda gösterelim sana Tonguç öğretmenim.
Oo.
Üçüncü sınıf programımızda biliyorsun programımız bir açıklamada var. Burada 3. sınıfta Zoru Bankası'ndan sana ödev vermek istiyorum Tonguç'um. Çünkü bu hafta sonu madem sokağa çıkma yasağı var, evde oturuyoruz. Güzel güzel testlerimizi çözelim. Burada Tonguç evladım benim Zoru Bankası sorularımız biraz seçici olabilir. Bak burada şöyle göstereyim. Yazım kurallarında bak sayfa 60 ve 61'deki karmak testi çözebilirsin. Bir de sayfa 54-55'te büyük harflerin kullanıldığı yerlerle alakalı testimiz var. Oradaki soruları çözebilirsin. Takıldığın sorular olursa burada mutlaka çözümlerini de izlemeni tavsiye ediyorum. Diğer kısma baktığımızda ise sayfa 0'dan 3'e, yani 0'dan 3'e geçiyorsun diyelim ki.
Hangi kitap hocam?
Bu durumda 56'dan 57'ye kadarki kısmı hem çalış hem de güzel güzel tekrar et. Yine söylüyorum bak Tonguç'um. Burada ne kadar çok yanlış yaparsan o kadar iyi. Yaptığın yanlışın hemen çözümünü izle ve konuyu güzelce pekiştir.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Şimdi hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapalım. Ödüllü sorumuz sana çok güzel bir soru soruyorum. Bakalım bu soruyu bilebilecek misin? Gerçekten soruyorum sana. Hemen şöyle yazalım. Ödüllü sorumuzu ben yazacağım. Geliyor ödüllü sorumuz.
Oo.
Şöyle yazıyorum.
Şimdi hemen mi yazıyorsunuz öğretmenim?
Evet, hemen şimdi sana yeni bir ödüllü soru yazıyorum.
Oo.
Tamam mı Tonguç Eren? Ödüllü soru diyelim şöyle. Hazır mısın? Hazır geliyor. Şimdi burada ne yazıyor bakalım? Buradaki gen, gen, gen. Sana bir zeka soru soruyorum.
Aa.
Burada bu nedir? Bu nedir diyorum.
Oo, çok güzel bir soruya benziyor.
Bu sorunun cevabını, ödüllü sorunun cevabını yorumlara bekliyorum. Şimdiden derslerine başarılar diliyorum. Hadi bakalım iyi hafta sonları.
Teşekkür ederim öğretmenim.